Allah'ım al beni bu dünyadan. <laughs> Allah'ını ya s**t videoyu. Bugün sorucun birinci günü, mal mal kalktım işte, yatağı falan topladım. Şöyle yerde yatıyorum ben zaten. Bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Şimdi ilk gün dün hayvan gibi tıkındığım için bugün biraz da zorlan, hatta aç uyandım, böyle midem öyle acı vardı, acı böyle açım dedi anasını, beni doyur dedi. Bugünlük şöyle bir şey yapacağız. Benim burada bidonum var. Burada benim bidonum var. Bu bidonun içine <laughs> bu bidonu dolduracağım ve bunu işte bu kaç litre? 5 litre. Bunu komple dolduracağım ve gün sonuna kadar hepsini içeceğim. Ve şimdi video kapattıktan sonra işte diyenler olacaktır bunu illaki ki ben de diyordum çünkü. Pezevenk videoyu kapatıyor, belki arkada yemek yiyor diyordum. Ama öyle bir şey yaparsam hem sizi hem kendimi de kandırmış olurum. Çünkü ben bunu bayağıdır denemek istiyordum. Yani yersem derim ki ya bozduk hacı, siktir et videoyu derim. Ama devam edeceğim için diyeceğim ki ah, devam ah. Anladınız mı? O yüzden bunu dolduracağım. Şimdi az sonra işte beraber dolduracağız. Bir yarım saat dolar bu çünkü ama hayvan kafam kadar, kafamdan büyük ama. Bunu dolduracağız. Sonra <laughs> dur ciddiye alamıyorum. <laughs> Normalde kahvaltıda yulaf işte her zaman yumurta. Yumurta hep yerim. Burada sivilce çıkmış amına koyayım. Bak. Yumurta işte peynir, lor peynir, cart curt her şey yerim ben normalde. Fazla yemem ama. Full su içeceğim için ilk gün fazla koymaz bana. Hani oruç tutuyorum derim, geçerim. İkinci gün, üçüncü gün belli olacak. 3 gün yapacağız. Emre'ye hava atmıştım buradan 5 gün yaparım diye de yok, götüm yemedi. 3 gün yeter benim ne özelliğim. Vlog tarzı olacak. Vlog tarzı yapmak da istemiyorum ama vlog tarzı olacak. Mecbur öyle yapacağız. İşte bunu içerken göstereceğim. Ondan sonracığıma video çekerken göstereceğim. Video çekeceğim bugün. Ondan sonra spora gideceğiz, geleceğiz. Aralarda bir şeyler koyarım. Öyle devam ederiz 3 gün boyunca. Çünkü yok işte bugün sabah kalktım da ay yatağımı topla. Ay kim uğraşacak amına koyayım? Bana ne? Yok lan uğraşacağım, tamam. Neyse şimdi bunu doldurmaya geçelim. İlk gün başlıyor acı. Saat de kaç şu an? Saat 12 şu an. Direkt doldurmaya geçelim abi. Hadi güle güle. <laughs> Sorucu sevap mı?
3 saatin sonunda doldu. Evet, gün boyu bunu içeceğiz. Saat şu an tam 12. 12 9 geçiyordu, 12 işte. Normalde 12 saatimi doldurmam lazım. Yani şu an 60 saatim falan kalması lazım ama öyle mi yapsak şimdi, Emre'ye sormak lazım onu. Videodan sonra soracağım. En son yemeğimi gece 12'de yedim ve sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Saat 1,5 saat önce, yok 1 saat önce falan kalktım yani ben de. Neyse, ilk suyumuzu içelim. Hiçbir şey girmedi mideme şimdiye kadar. Ve az önce suyu döktüm. Kendimi s**tim az kalsın. Neyse, ilk suyumuzu içiyoruz. Arıtma suyu ya, bok gibi amına. Neyse, şimdilik şuncacık içtik. Gün boyunca geceye kadar bunu içeceğiz. Sonraki gün tekrardan ve tekrardan. Şimdi video çekeceğim. Bilgisayardan video çekeceğim. Planımı değiştirdim. Hani enerjim düşük olacağı için akşamdan değil de şimdi spora gideyim. Çünkü akşama doğru daha çok düşecek enerjim. Sonra spor yalan olur. O yüzden video çektikten hemen sonra spora geçeceğim. Spordan sonra eve gelip tekrar tekrar video çekeceğim. İşte öyle takılır gideriz işte. Ben de bilmiyorum şu anlık. Ve aç olacağım için daha çok da sinirliyim. Daha çok sinirli olacağım. O yüzden onu da söyleyeyim şimdi. Şeytan gibi bakıyorum. Bu ne ya? Yemek yemiyorum ya, tadı şey gibi geliyor şimdi, söylemek istemiyorum. Lapuş lopuş e p p. Kameraya kurdum işte, video çekeceğim, ondan sonra sporda görüşürüz. Bom. Şimdi geldim, evdeyim. Sporda video çekecektim ama çekemedim çünkü sonradan kalabalık olmaya başladı ve çekemedim. Yani yer kapıldı komple, her yer doluydu amına. 300-500 kişi bir tane dambalı savaştık koyayım, onu boğazını tuttum anası. Şu an saat 4, yaklaşık kaç saat oldu? Yaklaşık 16 saat oldu. 16 saati falan geçti. 16 saattir açım.
Açım neyse.
Su içiyorum. Sudan da bıktım. Aç olduğum için su da içesim gelmiyor. Şimdi telefondan yan kanala video çekeceğiz. Ardından shorts çekeceğiz, top sektirme videosu. Ondan sonra işte günü bitecek mi artık? Ne bok olacaksa öyle öyle gideceğiz. Hala açım. Şimdi kusacağım buralara. Bayağı uykum var. Videoda çekemedim, telefondan videoda çekemedim. Çektim ama yani biraz yorgundum. Nedense şu an uykum geldi. Ve su da içmek istemiyorum. Canım su da çekmiyor. Sadece yamak böyle. Azıcık uyuyacağım ondan sonra. Ondan sonra evdeki diğer işlere bakacağız işte, ne varsa işte bilmiyorum, şu anlık belli değil. Canım gram çekmiyor ama mecbur içeceğim.
Su orucu ya, içmek zorunda değilim ki amına. Aç kalırım daha iyi.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostan.
Evet, şu an akşam oldu. <clears throat> Akşam oldu ne amına? Lan sussanıza lan! Şu an bizimkiler içeride yemek yiyor. Ben yiyemiyorum. Bir de en sevdiğim yemek ananı. Açım. Su içemiyorum. Su sevmiyorum ya. Su orucu yapıyoruz. Suyu içemiyorum, yiyemiyorum ya. Suyu içemiyorum lan, yiyemiyorum ya. Yaklaşık 20 saat oldu. 20 saattir hiçbir şey yemiyorum. Sadece su içiyorum. Bir an önce bitsin. Yemin ederim şu an bırakasım geliyor derim. Başlarım şimdi su orucu. Ve sinirlendiriyor beni. Beni sinirlendiriyor ya. İçeride patates tavuk yiyorlar. Ben burada su içiyorum. Evet, şu an tam bir gün oldu. Şu an saat 11'i 27 geçiyor. İlk gün tamamlandı. Şu anlık çok yani aşırı her şey canım çekiyor.
Çok fazla bırakasım geliyor. Bırakabilirim de şaka yapıyorum. Tamam ama yemiyorum etmiyorum. Canım su da çekmiyor, sorun orada.
Hani susamıyorum da. O yüzden böyle mal gibi gidiyoruz işte. Bakalım ikinci gün neler olacak. Direkt kalktığımız gibi bakalım neler olacak. Zayıflayacağız mı, edeceğiz mi, gideceğiz mi? Neyse. Normalde insanlar bebek gibi uyanır. Benim sıfata bak ama zombi gibi kalktım. Şu sıfata bak. İlk gün geçti. Zaten ilk gün geçti. Şu an 1,5 gün oldu. Yattım uyandım çünkü. Rüyamda yemek yiyordum. Allah çarpsın. Ağzıma yemek sokuyorlardı diyordum. Yok hayır. Su orucu var, onu bozmamam lazım falan yapıyorum. Rüyama kadar girdi kodumun işi. Evet, şu an saat öğle 12. Lan siktir git. 1,5 gün geçti. 1,5 gün daha var yani. Bir bu kadar daha var anasının ya. Of. Eve bak amına koyayım. Afganım Afgan. Oğlum her yerim ağrıyor, bir şey yapamıyorum lan. Emre her yerim ağrıyor senin ben amına. Ya of. Allah al beni bu dünyaya. Ben fazla vermem büyük ihtimal ama kastan gidecek, sikeceğim böyle işi ben. Su canım da çekmiyor. Hani susadım ananı avradını falan da yok bende. Susayamıyorum abi, sikeceğim ben böyle işi ya. Su sıçacağım ha. <laughs> Az önce bundan göz göze geldim. Oha. <laughs> Açım aç aç. Şimdi diyeceksiniz niye sarmıyor video? Enerjim yok kardeşim. Mal mal dolaşıyorum zaten evde. Annem sabahtan beri taşak geçiyor. Yemek yiyeceğim yemek yiyeceğim diyor bana. Ya canım suda çekmiyor. Hani susasam diyeceğim ki oh susam, susuzluğum gitti. Su içiyorum boş ya. Şimdi içeceğim şuradaki kolonya ya. Eğer evde arıtmanız varsa anlarsınız. Bir normal bakkaldan aldığınız suyu için. Bir de evde arıtman varsa arıtmadan al su iç. Aynı değil ya. Arıtma bildiğim bok suyu ya. Vallahi öyle bozasım var ki yemin ederim var ya. Ne hiçbir şey yapabiliyorum, yapasım var. Bir daha yaparsam var ya ebemi yalayıp yutsun. Evet, şu an çingene gibiyim. Bir de yarın berbere gideceğim. Berberde az bir şey çekerim işte, bunu demiştim tekrardan. Şimdi dışarı çıkacağız. Dışarıdan arıtma suyu içe içe darlandım. BİM'e ya da bir yere gideceğiz. Markete gideceğiz ve başka sular alacağız ki tatlar alayım yani, anladınız mı? O yüzden başka tür sular içeceğiz. Yarın 12'de bitiyor. Ne yiyeceğim onu da bilmiyorum. <laughs> Bakalım ne yiyeceğiz yarın. Şimdi çıkıyorum marketten sular alıp geleceğim tekrardan, yine de çekerim. <laughs> İki tane aldım. Başka su markası yok lan. Sadece az su var. Az sunun amına. Abi her şey canım çekiyor. Allah. Ay. Canım çok pis yulaf çekiyor şu an ha. Allah çarpsın. Geldim. Su aldım ama A101'e girmedim. A101'de de aynı şeyler var. Ne diyorum ya, geç onu. Burada Migros falan olsaydı başka sular alacaktım ama Migros falan yok, yakınlarda yok. En yakın Migros metroya bin 3 durak git anca amına. Burada işte bir BİM'den aldıklarım var, bir de bakkaldan aldım. En azından güzel bir su içeceğiz. Arıtma arıtma vallahi tadı boka sarıyor yani, yeter. BİM'inki de aynı, ne değişti ki? Bakkaldan aldığımızı deniyoruz. Hepsi su zaten ama tat farkı oluyor. Mesela sırmayla bu aynı mı amına? Sırma bulamadım ama. Bak işte bak, ben bunu bundan yapsam aslında full çok güzel olacak. Ama işte bu da kısıtlı. Bunun tadı güzel bak. Şu an saat 3.30, yaklaşık bir işte yarın 12'de bitiyor işte. Bayağı var daha, bir günden fazla var işte. Bir de gripim bu arada bak. Bir lak yapıyorum amına koyayım, bildiğin şelal. Şimdi shorts editi yapacağım. Ondan sonra işte bakacağız. Akşam spora gideceğiz. Tartılacağız. Tartıldıktan sonra inşallah bir 77, 77 ya 67 çıkarız ama 3 kilo vermiş oluruz. Ve şöyle bir korkum da var. Meryem Can yapmıştı. O yaptığı zaman 3 kilo vermiş. İkisi kastan, 2 kilosu kastan, 1 kilo da yağdan gitmiş. Benim korkum o. Zaten götümüz çıkıyor kas yapana kadar. Eğer inşallah öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olursa s**ker atarım böyle işi ben. Neyse. Güle güle, bay bay. Görüşürüz akşam. Şu an tam olarak 30 saat kaldı. 6 saat sonra tam bir gün kalmış olacak. Şu anda o sürede işte 30 saat var işte. 30 saat sonra finish abi. Bir daha da denemeyin. Denersem götümden böyle şunu götüme sok. Sporda tartılacağız inşallah. Kaç çıkarım bilmiyorum. Son olarak yarın akşam bayağı geç gideceğiz ki son durumu tartalım yani, ölçelim tartalım. Bakalım kaç çıkacağız. Çok merak etmiyorum. En düşük 66'ya düşmüştüm ben. Şu an 70 kiloyum nedense. Hadi kaslardan falan geldi herhalde. Millet bunu ne güzel kaliteli yapıyor. Ben evden çıkmadığım için böyle oluyor. Sürekli bu odadayım. Sürekli bu odada olduğum için. Neyse. Editi de yaptım. Edit yaptım. Shorts editi yaptım. Onu da gidip izleyin diyeceğim de amına 3 gün önce atmış olacağım. Belki 4 gün önce atmış olacağım. 10 tane dünya turu denedim işte. Neyse. Bu arada çok kötü bir haber vereceğim size. Rolex saatim kırıldı. <laughs> Rolex saatim kırıldı. Parasını çıkarmam lazım. O yüzden bir üye olursan. Spora gidiyorum ama boş gidiyorum. Çünkü kastan kaybediyoruz anasını. Su orucunda çoğunluk kastan kaybediyormuşuz. Öyle izledim. Burada daha doğru bilenler varsa bana burada sövmesin. Yağdan fazla gitmiyor mu? Zaten bende fazla yağ yok. Bildiğin zargana kaldım, aç kaldım full. Eski Emirhan 90 kiloydu bak, şuraya koyarım bak şurada. Koymam, Emre koyar. <laughs> Eski Emirhan 90 kiloydu şurada. Şu an ise 70 kiloyum. Hatta 66 olmuştum. Kaç kilo vermiş olurum? 20 küsür vermiş olurum. Neyse, akşam sporda görüşürüz. Konuşacak halim yok. <laughs> Evet, şu an evdeyim. 2 gün geçti. Tam saat 11 şu an. Bir gün daha. Bir gün daha dayanacağız. Neyse. Sabahından görüşürüz. Yatacağım, uykum var. Saat daha kaç? Neyse, güle güle, bay bay. Evet, son gün. Evet, ben de bebek gibi uyanmak isterdim ama twist tipimiz. Evet, şunu fark ettim. Sorucu yaptıkça daha çok çirkinleşiyorum. Allah belanı versin sıfat diye. Her yerde sivilce çıkıyor. Yemin ederim kendim. Evet, şimdi berberden geldim. Banyoya gireceğim. Banyodan sonra direkt video çek. Bak sesim çıkmıyor bak. Sesim çıkmıyor. Banyoya gireyim çıkayım. After'da görüşürüz. Ağzını ağzını Şimdi banyodan çıktım böyle cıbıldak cıbıldak. Oo, arkada ne güzel duruyoruz lan. Şimdi video çekeceğim. Granny videosu tekrardan. Ondan sonra hamsterların yemini temizleyeceğiz. Orada tekrardan görüşürüz. Bir de dün sporda bak yeni aklıma geldi. Ağırlığı basıyorum. Allah bak yemin ederim gözüm kararıyor, böyle böyle oluyorum. Bugün inşallah yarrağı yemeyiz. Çünkü daha da göbermiş olacağım. Bakalım, zaten karnım kağıt gibi oldu. Ama öyle hissediyorum ama kilo vermiyorum. Sikerim böyle işi ben. Saat şu an 4. Bayağı geçti. Şu an saat kaç saat var? 7 saat sonra finish. Vallahi kusacağım ha. Var ya şu bitsin daha da su içmeyeceğim ha. Şimdi 500 bin özel video çekeceğim. Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz lan? Bilmiyorum, bakacağız. Sporda tartılacağız, bakalım kaç kilo çıkacağız. Çok merak ediyorum ben de. Dün bir değişiklik yoktu ama bugün inşallah bir değişiklik vardır. Olması lazım ama ben bir bozuğum ama. Ya! Canım az, bir tavada giderim ha. Ya sikerim anasını. Anasını sikerim böyle oyunun ben. Yeto. Yaptığım spordan hiçbir şey anlamadım. Gidiyorum şu an eve. Evden önce şeye gideceğim. Markete gireceğiz. Marketten sadece ton balığı alıp çıkacağız. Çok aksiyonlu olacak. Ben tartılmadım. Saat kaç? Kapandı ki. Saat 11. Ananız. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, tartılmayı unuttum. Çok da önemli değil zaten. Şu an doldu saat tam 11. Marketten alacağım işte. Ton balığı ve muz. Evde çorbayla açacağım büyük ihtimal orucu. Bakalım. Yemek yemeyi unuttum Allah. <laughs> Evet, önümde tavuk pilav var. Tavuk pilav ve üzerine karabiber ve toz biber koydum. Çorbix var ve yoğurt var. Yoğurtun üzerine de toz biber atmayı seviyorum. Sevmeyenler varsa siktir. Evet, şu an saat geçti. Açken uykuda tutmuyor. İlk gün çok beter olmuştum. İkinci gün ve üçüncü günde fazla bir şey olmamıştı uyku olarak. İlk gün çok kötü olmuştum ve rüyama girmişti. Bak bunu tekrardan söylüyorum ama rüyama girmişti. Olsun. Şimdi arıtma suyu.
Cidden çok iğrenç geliyor. Bu arada tartılmayı unuttum, videoda demiştim ama ve spor kapandı. Şu an nasıl hissediyorum ona göre bir tartı koyayım kendime. Şu an biraz daha kendimi böyle vıcık vıcık hissediyorum. Böyle kendimi bir yağlı, ne bileyim, derili hissediyorum, derili. Şöyle göstereyim de memem hangisi ha. Uy, elim ne kadar soğuk. Kendimi böyle hissediyorum bak. Şuraya bak. Ya kas kalmamış anasını. Daha profesyonel olsaydım belki koluma o şey gibi, ismini unuttum. Turgut Ekim gibi koluma şey takardım işte, kan şekeri ölçme falan. Ya da Meryem miydi neydi ismini unuttum. Onun gibi milyon tane açı yapıp daha iyi bir kalite yapabilirdim ama bizi biliyorsunuz, biz dandikleyen adamıyız. Yok ay tamam o çok Allah'tan yedim falan değil, şükredin. Direkt şükredin. Şimdi pilavdan yiyeceğiz. Şu an pilav gözükmüyor ama. Heh. Çok tatlı geliyor yemin ederim. Yavaş yavaş yememiz lazımmış. Gene çaldım ben bu bilgiyi. <laughs> Ama bilgi çalmakta bir şey yok yani. Bir anda yüklenirsen onun da bilgisini vereyim. Diyelim kardeşim sen sorucu yaptın. 3 gün yaptın. Max 3 kilo verirsin, 2 kilo verirsin. Verdikten sonra hayvan gibi yersen daha fazla alırsın. Yani o sabit, o ilk başladığın günden daha fazla almış olursun. Belki de ben bu bilgileri sallıyorum ama ben öyle okudum. Neyse ben bunları direkt gömeyim. Arkadaşlar 3 gün ardından 3 gün boyunca bu videomuz bu kadardı. Sorucunu denemiş olduk mu? Yapmayı istiyordum bayağıdır zaten. Şimdi Emre'ye edit girecek. <laughs> Açın ben, siktirin gidin yeter, tamam hadi. Sorucu deneyimim bu kadardı. Bu arada agresif geçtiği için biraz daha kusura bakmayacaksınız. Neyse değilse abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle, bye bye. Bam. Ananı avradını çok fazla yedim.